İbn-i Mace hadis-i şerifinde Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh'tan rivayet edilen yine bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Men kara'el Kur'ane ve hafizahu, kim Kur'an-ı Kerim'i okur ve onu ezberler ise edhalehullahul cennete, Allahu Teala onu cennete girdirir ve şeffa'ahu fi aşaratin min ehli beyti. Kıymetli izleyenlerimiz, buraya dikkat kesilmenizi istirham ederim. Ve şeffa'ahu fi aşaratin min ehli beyti, ve ailesinden o alimi, ailesinden on kişiye de Allahu Teala şefaatçi yapar. Nasıl on kişi bunlar? Küllühüm kad istevcebun nar. Hepsi cehennemi hak etmiş on kişiye Allahu Teala onu şefaatçi kılar, onun hürmetine onu bağışlar. İşte bu herhalde alimin ve ilmin kıymeti hakkında en çarpıcı ifadeye sahip olan hadis-i şeriflerden bir tanesi olsa gerektir. Yine Kütüb-i Sitte hadislerimizden Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace gibi kaynaklarımızda yer alan bir hadis-i şerif vardır ki Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. Men seleke tarikan yetlubu fihi ilmen, her kim ilim talep ettiği bir yola girerse selekallahu bihi tarikan min turukul cenneti, Allahu Teala onu cennet yollarından bir yola koyar. Ve innel melâikete letezza'u ecnihataha rızan li talibil ilmi, şüphesiz ki melekler rızasından yani hoşnutluğundan dolayı ilim talep edenin ayaklarının altına tabiri caizse kanatlarını gererler, sererler. Şüphesiz ve innel alime lestagfiru lehu men fis semavati ve men fil arz. Şüphesiz ki alim, onun için göklerde ve yerlerdeki mahlukat Allahu Teala'dan af ister. Hatta ki vel hitanu fi cevfil ma, denizin içindeki balıklar dahi Allahu Teala'dan alim kulu için istiğfar ederler. Onun hataları var ise ki hep herkesin olur, alimde olsa olabilir. Onun hatalarının bağışlanması için Allahu Teala'dan istiğfar ederler, affını, mağfiretini talep ederler. Ve inne fazlel alime alel abid, şüphesiz ki alimin cahil bir abide, ibadet edene üstünlüğü kefazlil kameri leyletel bedri ala sairil kevakib. Ayın on dördünde, ayın dolunaylı gecesinde diğer yıldızlara olan üstünlüğü gibidir. Alimin cahil bir ibadet edene karşı üstünlüğü. Tabii kıymetli izleyenlerimiz, bunlar çok şerh götürür ama mevzuyu diğer, yani bahsi diğer, şu an yeri değil. Ve innel ulemâe verasetül enbiyâi, şüphesiz ki alimler peygamberlerin varisleridirler. Nasıl? Ve innel enbiyâe lem yuverrisu dinaran ve la dirhema, çünkü Peygamberler asla dinar ve dirhem, altın ve gümüş para miras bırakmamışlardır. İnnemâ verrasul ilim. Ancak ilim miras bırakmışlardır. Öyleyse femen ahazehu, işte kim onu alırsa ahaze bihazzin vafirin, elbette çok büyük bir nasip almış olacaktır. Başta söylediğimiz gibi kıymetli izleyenlerimiz, bu konuda hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeler çoktur. Ama bunu niçin, buna niçin değinmek istedik? Çünkü bu zatlar Şeyhülislamlar, yüce makamdalar, bu makama nasıl gelmişler? İşte ilme değer vererek gelmişler. Biz de Allah-u Teala'nın böyle kıymet verdiği zatlara değer verirsek Allah-u Teala da bize değer verecektir diye ümit etmekte, dua etmekteyiz. Bu sadette aklıma divan edebiyatı şairlerimizden Hayali Bey'in şu beyti geldi. Bezlini evvel baharın, kuha sor, hamuna sor, malı dünyadan ne alıp gittiğin Karun'a sor. Çok güzel bir beyittir kıymetli izleyenlerimiz. Diyor ki, İlkbaharın güzelliklerinden ne kaldığını şu dağlara ve ovalara bir sor bakalım. Hazinesini taşımak, yet, hazinesinin anahtarlarını dahi taşımak, yetmiş kişiye ağır gelen Karun'a dünya malından ne alıp gittiğini bir sor bakalım. Bir şey alıp gidebilmiş mi? İşte aynı bu misalde, bu beyitteki mana gibi dünya boş bir yerdir kıymetli Müslümanlar. Buradan ahiret sermayesi olarak ne kazanıyorsak yanımıza o gelecektir. E Allah-u Teala'nın bu kadar değer verdiği zatlara biz de değer verip bu zatların tanınmasına vesile olursak Allah-u Teala da bize kıymet verir, versin. Rabbimizden dileğimiz budur. Amin.